Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün ne yapıyoruz baba?
Evet, bugün ne yapıyoruz? Kızıma verdim sözü tuttum. Kızıma mutfak seti aldım. Şimdi de biz açılını yapacağız.
Evet.
Açılışını yapacağız. Evet.
Şimdi ben açılışını yapıyorum.
Şimdi burada bir dakika, buradan açılıyor. Evet. Bu şekilde kızım.
Böyle.
Bir dakika. Bunu bu şekil alalım.
Bunun bu şekil.
Evet. Bunu da bu şekil.
Bunun bu şekil.
Evet.
Burayı da açalım.
Ondan sonra evet. Bu nedir?
Bu, bu ocak. Bu da şey fırını.
Evet. Bir dakika.
Sonra da sonra da burada dolapları var.
Şöyle bu şekil. Bu alttaki neydi? Bu alttaki neydi?
Şey bu fırın.
Bu fırın, bu ne?
Şey bu bu ocak.
Ocak, ha, yemek burada pişiyor değil mi?
Hı hı. Hı hı. Sonra da bu da şey dolap.
Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Hı hı.
Ne mesela sarma yapmayı biliyor musun?
Evet. Çok kolay.
Nasıl? Ne?
Bak böyle dök dök dök. Çok kolay.
Valla.
Evet.
E peki içine ne giriyor sarmanın içine?
Pirinç girer.
Başka?
Zeytinyağı girer.
Başka?
Sonra da pişiririz, dök, yeriz.
Et, et giriyor mu?
Et girer.
Evet. Oo, o zaman biliyorsun. Peki bu şeyde bu nedir kızım?
Bu da şey ızgara gibi bir şey.
Izgara. Bu alttaki?
Bu tabaklar, bu da şey, bu da bu şey tencere.
İsterseniz açalım arkadaşlar, böyle
Evet.
Evet. Evet.
görüyorsunuz.
Evet.
Yanlarda böyle bantları var, böyle kaldırıyoruz.
Evet, bunu da. Evet.
Siz de
Evet.
Aç.
onu açın.
Evet. He, bu açılıyormuş burada.
Burada eşyalar var.
<laughs>
Evet. Evet.
Şöyle açtık arkadaşlar, bakın. Böyle eşyaları var. Babamlar da oradan açsın.
Evet. Evet. Bu da burada açıldı. Heh.
Babama sözünü tutar.
Değil mi?
Değil mi?
Tabii ki ayıp ettin ha.
Evet.
Ayıp ettin ha. Evet. E, bu böyle şey oluyor. Neyse bunu sonra şey yaparız ya. Deneriz, açarız.
Ben, ben açabilirim.
Açabilirsin.
Hı hı.
Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi Esma mutfağını yerleştirecek. Bakalım böyle.
Kamera arkası bunu açabilir misiniz?
Açarız.
Bir dakika.
Arkadaşlar burada da tabaklar var.
Evet
Ne böyle
Böyle.
arkadaşlar.
açıldı.
Onları buraya yerleştireceğiz.
Evet.
Burada da buzdolabımız var.
Esma yakın gelse Esma yetişmez. Esma bunlar ne? Bunlar bu tencere.
Bu tencere, bu tava.
Evet. Tavada ne pişireceksin?
Et pişiririm.
Başka?
Şey, yaprak sarma pişiririm.
Evet.
Tavuk pişiririm. Tavuk pilav.
İstersen dolaplarına yerleştir bir bakalım nasıl yerleştiriyorsun.
Evet. Bunu açarsınız.
Evet, aç. Oo, içi de güzelmiş ha. Son sistem. <laughs> Evet, evet, evet.
Bakalım biz de içine.
Çevirelim.
Evet arkadaşlar böyle.
Çıt.
Şimdi yerleştir bakalım tabakların içine.
Tabaklarını ile yerleştir. Evet.
Bekle ya.
Burada biz de görelim.
Birlikte yerleştiremeyeceğim.
Evet. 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 O da tamam. Bu da tamam. Bu tarafa çevirip kamera görsün.
Tamam.
Bir dakika, bu tarafa tamam. Arkadaşlar bu da bizim ocakta, fırın ocağı.
Tamam. Evet.
Evet. Bunlar, bu nedir Esma Hanım? Bunu böyle şey yapalım.
Bu şey getir bakalım.
Evet. Evet. Bu nedir?
Bu dolap.
Ne dolabı bu?
Bu yiyecekleri koymak için.
Bakalım, aç hele bak, aç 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 aç. Bu tarafa. Wow, bu buzdolabı mı?
Evet, buzdolabı. Bu da kapakları. Bu da çekmece.
Bu, bu da çekmece. Bu boz, bozuk değil mi?
Evet. Evet, buzdolabı.
He, buzdolabı değil mi? Oo, bu da altı şey de var.
Hı hı.
İyi.
Evet.
Güzeldir. Çok güzel.
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Kaç puan verdin?
Yüz.
yüz puan verdi.
Evet.
Evet arkadaşlar biz Esma'ya söz verdiğimiz gibi mutfak setini aldık böyle.
Evet.
Siz de görüyorsunuz. Esma mutlu oldun mu?
Evet.
Babana bir teşekkür et bakalım.
Teşekkürler.
Güle güle kullan kızım.
Teşekkürler babacığım. Videonun sonuna geldik. Umarım bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.